Zaten benim gibi canlılar beni yani böyle yaptı işte. İnşallah atmaz. Yani. Ev, ev yapmak yerine onlar yüzünden hani ev yapmak yerine hani ilk önce köprü yaparım be yani. Bir de ki kürek falan yapayım da. Bir de kılıç.
Burasını toparlamakla uğraşalım. Bari yani. Ama yine de hani bir yere bağlanmayan adalar yani bu arada. Yani bir yere falan bağlanmayan adalar falan yani bir yere. Bir yere falan bağlanmayan adalar yani. Em, ne yazık ki tarlayı bir artık geçiyor yani ev yani. Hmm, yani neyse ben yani buraya doğru ilerletirim yani. Yani ne merak ettim acaba? Aa, hani bu kızıl çöl, kurumuş şey, lale bitkileri, buz, buzul, buzul biyomu falan var yani. Hem olmadı ya. <laughs> Garip ya. Yani.
Uzun bir aradan sonra beraberiz ve evi de yaptım yani. Ama burada bir sıkıntı var. Canıma, canıma bakarsınız anlarsınız yani. Söyleyeyim. Canıma bir bakarsınız görürsünüz. Yani. Acaba yatı, yatı, yatabiliyor muyuz? Yani eskiden yani bu ağzına kadar doluydu da bu boğulmuşlar iki tane hasar vurdu. Bir artık da ben e, buralarda odun toplarken hani zıplaya zıplaya düştü işte yani bu evde yatan ve evi de yaptım yani ama bunlar da bunlar de, dekor yani. Yani bu anneannemin evine benzemedi mi ya? Anneannemin evine. Babaanne, babaanne tarafı. Yani anne tarafına benzemedi mi ya? Evet, anne, anne tarafına benzedi ya. Yani anne tarafı. Evet, yani anne tarafı. Eee iyileş, doğal iyileşme olsa yok ya. Yani tek hamlede inecek kadar can var yani sonuçta. Ee, ben bunu kırayım. Yani ama bir yerden altın elma Falan yapmak gerekli ya. Yani. Ve evi daha tamamlamadım yani bile. Yani çünkü malzeme bitti yani. Yani tamam, bu köprü yani güzel oldu da yani çünkü yani altta su var. Yani. Hmm. Eh, dikkatli olmamız gerekiyor. Yani inşallah. Ah. Yani ama niye yazık? Değil mi Selim, yani bir balta falan, bir kasma falan yani yapsak bence güzel olacak sanırım. Yani yedek kas şeyler yani. Bir de yani zombi zombi iskelet, creeper, yani yırtıcı canlıların normalden daha fazla canı var zaten. Normalden daha fazla canları var. Yani böyle bir tane mod var işte. Yani bunların normal. Da bizim yani pek öyle olacağını pek de ama bizim yani doğal iyileşme yok. Yani sadece istillerle ve şeylerle var. Yani iksir ya da altın elma falan. Yani. Ve on altı gün oldu. Yatıp uyuyup yatıp uyuyup. Yani ya bu bir bug'tı sanırım yani. Bu bir bug'tı.
Sanırım bu bir bug sonucuyla resetleniyordu sanırım. Yani can resetleniyordu. Yani sanırım yani. Eh, evet, evet. Bu bir bug'tı. Yani. Evet, evet. Bu bir bug'tı. Abi altın elma falan işimize ya da yürüdüğünü. Hem hardcore'dayız hem doğal iyileşme kapalı. Yani çok dikkatli olmamız gerekli. Yani çünkü hem hardcore hem de şey yani bir telif canımız var yani. Eee, çabuk. Ya ben bir yani odun kömürü falan yapacağım da. Odun kömürü yapacağım. Yani yirmi dört tane mesale yetmez ama ne yapayım yani korkudan korkudan üşeniyorum işte yani korkudan. Ama yani bu arada hmm, yani acaba Ne yapsam acaba? Yani bir sandık falan olur yani. İkili bir sandık. Nereye koysam bu burasını depolama alanı falan, depolama alanı yapalım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir sandık. Buraya da üçlü olabilir. Yani ha, buralara da buralara da yani varil. Varil de vada işe yarar. Varil. Yani. Evet, varil koysak güzel olur yani bu arada. Yani varil. Evet evet. Allah canımız. Canımız sinirlenmedi. Yani şifa direkli yani bize. Ha, pardon. Yani şifa gerekiyor yani bize yani falan. Ya iyileştirme istiri ama iyileştirme il istiri hani şey dışında şey olmadan işe yaramıyor yani. O iyileştirme istiri şey olmadan işe yaramıyor. Nether yumrusu yap, yapmadan işe yaramıyor ya da yani ağlayan Yani ya, ya da gaz şeyi yani olmadan yapamıyorsun. Aa, ben burasını mesela seydim iyiydi ya. Şimdi deri. Aa doğru ya, ben modu ala at eklemedim sunucuya. Pasta var ama yok. Öyleyse kasmaya başlayalım. İnşallah demir, altın falan yani buluruz. Yani inşallah. Yani. Ama bu arada yani yaratıkların pis pet yaratığın hani pis peti olma, olması yani nasıl acaba yani, ama bakır yani bir dakika. Bu arada ben niye unuttum lanet onu? Em envantere boşaltmak gerekli. Hem de yatağı almak gerekli. Zaten hardcore yüzün hardcore olduğundan animasyon yapıyorum ya, ondan ya.